Biliyorsunuz Adalet Bakanı istifa etti arkadaşlar. Şöyle bir haber okumuştum, onu tekrardan bulmaya çalışacağım. O kadar çok haber çöplüğü var ki. Eğer bulabilirseniz ya da biliyorsanız siz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Aslında iki tür yorum buldum. Bir tanesi Sedef Kabaş'ın bu şekilde tutuklanmasına tepki gösterdi diye. Diğeri de biliyorsunuz MOBESE kayıtları gazetelere falan öyle servis edilemez. Yani devletin bir itibarı vardır. Bazı kişiler bypass geçilerek MOBESE kayıtları, devletin özel kayıtları basına malzeme olamaz. Ona tepki gösterdi şeklinde yorum okumuştum. Şimdi burada açıklama yapmış. Bu konuyla mı ilgili açıklama yaptı bilmiyorum. Karardan okuyorum, merak etmeyin. Bütün o işte ayrıntılar, işte ayrıntılar, işte detaylar hepsini geçtim ve sadede geldim arkadaşlar. Bu kıyamı unutmayın. Bakan Gül, bilginin artık silaha dönüştüğü, teknolojinin sürekli geliştiği bir çağda yaşandığına dikkat çekerek bu noktada internet özel hayata dair ifşaatın, mahremiyet ihlallerinin ve itibar suikastlerinin faaliyet alanına dönüşmemelidir. Geçmişte FETÖ'nün istihbarat ve veri madenciliğine verdiği özel önemi hepimiz biliyoruz. Bu çerçevede delil üreterek tezgahlarla oluşturulan kumpaslarla nasıl insanların kişisel haklarını ihlal ettikleri, nasıl mahremiyet haklarını ihlal ettiklerini hepimiz gördük, yaşadık. Usulsüz dinlemeler, kişilerin mahrem görüntüleri, özel bilgilerin ifşa edilmesi, verilerin hukuk dışı yollarla ele geçirilmesi gibi tüm hukuk dışı fiilleri hep beraber yaşadık dedi. Büyük ihtimalle tabii bunu sorduğun zaman ben o olayı kastetmiyorum, genel olarak söyledim ya da ortaya söyledim diyecektir. Ya da yandaşlara sorsanız yine aslında onu kastetmedi diyecektir. Ha, bununla ilgili konuşmuş ve bununla ilgili konuştuktan sonra istifa etmiş ya da ettirilmiş, bilemiyoruz. Bu kaçıncı oldu arkadaşlar? Saydınız mı? Kaçıncı istifa, kaçıncı görevde alınma? Daha yeni TÜİK Başkanı galiba istifa etti ya da ettirildi. İşin komik yanı söylüyorlardı biliyor musunuz? Bu enflasyonu istediklerinden fazla söyledi. O yüzden başına bir şey gelmesin diye geldi. Daha ne yapsın? yüzde on falan mı desin enflasyona? Yani sizin açıkladığınız enflasyonla bizim gerçekte yaşadığımız o kadar farklı ki artık. Çuvala sığmıyor mızrak. Ekonomiyle, maliyeyle, hazineyle ilgili kaç kişi görevinden alındı ya da istifa etti ya da ettirildi. Yabancı kaynaklara baktığınız zaman da görüyorsunuz zaten. Onlar da fark etmiş bu durumu. Diyorlar ki Cumhurbaşkanı neden böyle yapıyor? Yani enflasyon yüksek olduğu zaman faizi de ona göre arttıracaksın ki insanlar paralarını bankaya koysunlar. Şu an insanlar paralarını koyacak yer bulamıyor. Gerçekten öyle. Yapacak hiçbir yatırımın yok. Ne yapacaksın? Hala mesaj geliyor işte evdeki altınlarınızı getirin diye. İnsanlar neden yastık altı yapmasın ki? Şu anda en iyi yatırım yastık altı yapmak. Aslında mal almak en iyi yatırım. Çünkü bugün alıyorsun, yarın yükseliyor direkt. O düşmüyor. O sabit. Onun yükseleceği sabit. Doların yükselip yükselmeyeceği belli değil. Çünkü baskılıyorlar sürekli. Faizin yükselip düşeceği belli değil. O da çıkıyor iniyor.
Zaten de enflasyona göre çok düşük. O yüzden mal almak. Parasını insanlar niye tutsunlar? Onlar da onu konuşuyorlar işte yabancılar. Kendi politikasına uymayan ne varsa kendi istediğini birebir yapmayacak kim varsa görevden alıyor diye. Enflasyon yüksek. E faizi düşür, enflasyon düşer. Ne? E işte bakıyoruz haritaya mesela, haritaya, dünya haritasına bakıyoruz. Ben ekonomi kitabını yazdım da biraz. Haritada mesela enflasyon yüksek gösterilen yerlerde faizler de yüksek gözüküyor. Demek ki faizi düşürsek enflasyon da düşer. Aynen. Çözülmeler başladı, daha da olacak. Sonra bir ya da iki kişi günah keçisi ilan edilecek. Herkes diyecek ki hatayı iki bin on ikide gördüm, iki bin yirmi ikide istifa ettim. İstemediğin sözleri duymak hoşuna gitmiyor biliyorum ama durum bu yani. Faizi düşürünce enflasyon otomatik düşmüyor. Ekonominin kitabını yazdıysan korelasyonun ne demek olduğunu biliyorsundur. Korelasyonun sebep sonuç doğurmadığını da biliyorsundur. Yazdığın kitabı bak, orada yazıyordur büyük ihtimalle. Tıbbın kitabını yazma da. Çünkü aynı mantıkla kalp hastası hastaneye geliyor. Bakıyorsun ya diyorsun bu kalp hastalarının büyük çoğunluğunun yüzü kırışık. Yaşlılar. Büyük çoğunluğunun yüzü kırışık. Hmm. Demek ki biz bunlara bir estetik yapsak yüzlerinin kırışıklığı geçse kalpleri de düzelecek. İşte, işte sorunu çözdüm. Nope. İstediğin oranı çıkarmadı diye TÜİK Başkanı'na at. Yaptığın işi onaylamayan Adalet Bakanı istifa etsin ya da ettirilsin. Yaptığın ekonomi politikasını yanlış bulan adamlar görevden alınsın ya da istifa etsin. Bu size tanıdık geliyor mu arkadaşlar? Birinin son dönemleri gibi. Biz hep padişah yetkileri diyorduk buna. Padişah yetkileri değil aslında. O mertebenin, o sıfatın başka bir karşılığı var. Almanca ama. Almanca bir karşılığı var. Ben hakkını vererek söyleyemeyeceğim için söylemiyorum. Onu Erlik falan güzel söyler. Tam böyle söylenmesi gerektiği gibi söyler yani. Hukuki sebeplerden dolayı değil yani. Tam telaffuz edemeyeceğim için. Bence şu an onu da düşünmeniz lazım. Bir sonraki seçimde parti kazanacak mı? Evet. Bir de bir sonraki seçime kadar parti kalacak mı? Bir sonraki seçimde Osmanoğulları, Dulkadiroğulları, Germiyanoğulları falan diye böyle üç beş parti olarak mı gireceksiniz? Şimdi üç oldunuz bak.